Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz şimdi entrimici yapıyoruz. Rusçası eksperiment yapıyoruz.
Ben boyarım.
Aha. Ne yapacaksınız?
Şöyle ben boyayayım. Tamam, başlıyoruz.
Bismillah.
Bismillah. Bam bam bam.
Delik var mı? Sok sok sok. Delik.
Sıktık.
Ama da burası girdi biraz. Neyse.
Bakıyor buradan.
Oğlum nasıl akıyor? Nasıl akıyor? Fizik kakaydı.
Aha.
Hadi.
Aşağıda.
Lan bu baş.
Aa, içinde kaldı. <laughs> Dışarı aktı.
Düzgün sokmak lazım.
Birazcık dışarı baktı arkadaş var.
Oo, kapandı.
Lar.
Bir tane suya girecek.
Özel biraz gibi.
Sanırım.
<laughs> Sular kesiliyor.
Bu saatte sular kesiliyor.
Ama da çok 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 koyalım. Çok olsun.
Bu saatte sular kesiliyor.
Aferin.
Bak en ucuna yani ne yapıyorsun?
Elinden kayıyor.
Yukarı kaldı. Delik var. Hareket ettirme yani birazcık. Ha. Ha. Nerede su? Buradan niye su akıyor?
8 2 5 2 5 2.
Buradan yeni kalem buna lazım. Yeni kalem lazım.
Buraya öyle yeni kalem lazım buraya.
<laughs> Oraya da bu kalemi koyarız. <laughs>
Çok mantıklı.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Su akıyor lan. Su akıyor.
Lan, hayır lan. Biz bunu bırakamayız. Lan selam.
Hayır.
Arkadaşlar çok güzel yaptım ama. <laughs>